Del Bosque'nin şöyle bir şeyi var. Ben benim de aynı şimdi, şimdiki düşüncem de öyle. Çalışan adamın hakkını yemem. İtmanda yüzde yüzünü veren adamın hakkını vermem. Yemem. Sergen sen çalışmıyorsun, o yüzden seni oynatamam, kusura bakma dedi. Mesela Ahmet'in hakkını yemem. Ahmet senden daha fazla çalışıyor. Sen de onun gibi çalış, sen al formayı. Sergen Yalçın'sın sen yani, efsanesin bu takımda ama çalışmadığın sürece vermem. Sergen abi beş maç oynatmadı. Oynatmadı. O hafta, o altıncı haftasında bir baktım Sergen abi be.
Çalışmaya mı başladı?
Abi bir baktım idmanda aşık olursun ya. Yani bu kadar isteyip bu kadar saha içerisinde yeteneğini gösteren birisi olamaz yani. Yani yanlış anlamayın ama ne HAGİ'si ne ALEX'i abi. Ya bu kadar yetenek, bu kadar oyun zekası üst düzey bir adam olamaz yani. Sergen abi seyrediyorum arkada. Stoper oynuyorum ya ben. Neler yapıyor? Atıyor, zıplıyor, alıyor, veriyor, gol atıyor, dönüyor, geliyor. Sergen abi dedim hayırdır ne oldu? Dedim sen yapmazdın bunları.